Kamyon geliyor.
Öyle mi? Nasıl bir kamyonmuş o?
Evet, dinozor kamyon geliyor.
Dinozor kamyonu. Gelsin bakalım. Oo. Evimize çarptı ve durdu Emir Buğra. Ne giydin öyle Emir Buğra?
Spider oldum.
Evet, Spiderman oldun. Aa,
Kaydıraktan kayayım anne.
Kay tabii.
Tamam o zaman.
Kafanda ne var? Batman şapkası. Spiderman kostümü giymiş. Batman şapkalı bir çocuk. Şimdi kırmızı kaydıraktan kayıyor. Hop, kaydı. Çok mu güzel?
Evet.
Burada neler görüyorum Emir Buğra?
İtfaiye arabası var.
Aa, ne olmuş bunlara böyle?
Onu.
Spiderman'e bak. Hulk'a bak. Ya bunlar da kaysın. Hadi anneciğim kaydır bakalım. Kayarlarsa bence çok eğlenirler.
Ay, ay, anne.
Kaydır kaydır. Evet. Gelsin, gelmedi. Hop. Kaydıraktan kayan Hulk. Aa, şimdi de dans mı ediyor? Şuna bak ne kadar komik Emir Buğra nasıl dans ediyor öyle? Emir Buğra'nın kaydırağından kaydı. Neden ben kaymıyorum? Hadi Emir Buğra beni de kaydır.
Spiderman kaydırabilirim.
Centilmen oğlum benim. Hadi bakalım Spiderman'i kaydır. Hop. Hulk gibi ben de kaydım. Çok eğlenceliymiş Emir Buğra'nın kırmızı kaydırağı. Nasıl da dans ediyorum bakın işte. Oo böyle. Emir Buğra sen de gel yanımıza. Hadi önce kaydıraktan kay da görelim. Emir Buğra hadi anneciğim. Spiderman de Hulk seni bekliyor. Kay da bakalım yanlarına git. Sen de onlarla dans etmek ister misin?
Evet.
Tamam. Oo, çok güzel üçlü oldunuz Emir Buğra. Baksana Spiderman ve Hulk da senin gibi dans ediyorlar. Müthişsin.